Samsun'da iş adamı Ataullah Arvas tarafından elli yıldır toplanan ve yüzde doksanı tek olma özelliğini taşıyan el yazması tarihi kitaplar, Türkiye'deki en büyük hacimli el yazması kitap müzayedesi ile ehil ellerle buluşturulacak. El sanatları ile ilgili bilinen eski halı, kilim, el yazması eserler, fosiller, minyatür levhalar, el yazması hilye-i şerifler, el yazması Kur'an-ı Kerim ve antika eşyalar gibi eserleri yaklaşık elli yıldır toplayan Ataullah Arvas, elinde bulundurduğu kitapları müzayedeye koyma kararı aldı.
Gerek aileden kalma ve gerekse elli yıllık bir emeğin sonucu olarak biriktirdiğim kitapları ikiye ayırdım. Bir el yazmalar, iki baskılar. Baskıları da ikiye ayırdım. Müteferrika ve bulak baskılar, bir de normal, amirane vesaire çeşitli matbaalarda basılan Osmanlı eserleri. Arapça, Farsça, Osmanlıca eserler. Bunları tabii uzun seneler biriktirdikten sonra e, bir şekilde bakımlarının zorluğunu, güçlüğünü yaşayınca bunları bir ehil ellere e, ulaştırmak için bir müzayede e, kararı aldım. Bunun için de el yazmalarını önce müzayedeye koyuyorum. E, bilahare müteferrika ve bulakları da e, bir ayrı müzayedeye koymak istiyorum çünkü çok fazla. Bendeki el yazmaları şu anda bizim konudaki meslektaşların Türkiye'de hiçbirinde yok bu kadar. En büyük koleksiyon bende. Ve çeşitli müze, müzelere bunlar kaydedilmiş kültür varlıklarıdır. Bunları İstanbul'da bir müzayede eviyle anlaşarak e, müzayede ile e, kıymetini bilen e, kuruluşlara, birimlere, şahıslara ulaştırmak için uğraşıyorum.
Güzel. Şu şeyden gidemeyiz.
Atatürk tarafından özel şahıslara verilmek üzere.